Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün önümde yurt dışından değişik bir hikayeyle getirttirmiş olduğumuz bir drone'umuz var. Daha önceki FIMI X8S drone'umuzun açılışında bahsetmiş olduğum FIMI A3 drone'undan bahsediyoruz. Çok şükür drone'umuzu aldık. Evet, paket açılış videomuz biraz gecikti. Biz bunu bayağı önce aldık. Fakat işte malum, hepinizin malumu pandemi süreci ve birçok etken bize bu videoyu anca çekmemizi nasip etti. Arkadaşlar bu drone'u yurt dışından AliExpress üzerinden satın aldık. Bu drone ile ilgili tabii yurt içine gelişi, geldikten sonra Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne kayıt işlemleri bir süreçti, yaşadığımız bir süreçti. Aynı zamanda X8S de almıştık. Dediğim gibi daha önceki videomuzda bunu bahsettiydik. Fakat o drone'umuzu maalesef teslim alamamıştık. PTT'de yaşamış olduğumuz aksaklıklardan dolayı. Fakat bunu yetişebildik. Geri göndermeden drone'umuzu teslim aldık çok şükür. Drone'umuzun kayıt işlemlerini bitirdik. Şu anda Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü üzerinden tarafımıza kayıtlandı. İsterseniz kutu açılışına geçelim. Biraz da drone'umuzun içini görelim. Yurt dışında nasıl geldi? Bu arada paketimiz şu şekilde. Orada bütün mahremiyeti defalarca elden geçmiş durumda PTT tarafından. Birkaç defa bantlanmış. Fakat sonra tekrar açılmış. Sonra tekrar bantlanmış. En sonunda bir seri numarasını görebilmek için kendimiz de açtırdık. Sonra zaten bir daha kapatmamışlar. Gerek de duyulmamış artık. Defalarca açıp kapatıldıktan sonra. Evet, drone'umuz, kutumuz bu şekilde. Sağ salim bize ulaştı. Bir iki yerinde gördüğünüz gibi böyle darbeleri söz konusu. Yine de yurt dışından gelmiş olduğunu düşünürsek çok da fena değil. Kat ettiği mesafeyi göz önünde bulundurduğumuzda yurt içindeki bizim kargocularımızın da performansı fena değil. Onlar da bu şekilde birçok paket aldım ben yurt içinde. Dediğim gibi drone'umuzu açmak zorunda kaldık. Çünkü drone'umuzu seri numarasını almamız gerekiyordu sivil havacılığa kayıt açısından. Kutumuz açık. Açalım bakalım. İçeriğimizi görelim.
Kutumuzu açtık. İçeriğinden şöyle bir kolay kullanım kılavuzu diye bir şey çıkıyor. Ve operasyon detayları diye bir şey vermiş. Burada da genel uyarılar söz konusu. İngilizce olarak çıkıyor tabii yurt dışından satın aldığımız için. Kolay kullanım kılavuzumuza biraz bakalım. Burada da drone ile ilgili paket içeriği listesi. Bir tane drone, kumanda, USB kablo, şarj transfer kablosu, bir çift yedek veriliyor arkadaşlar. Yani tam bir takım drone'un kendi üzerinde birer çifte yedeği var. Bir çifti yedekten kastım bir A, bir B olmak üzerinde. Bir tane batarya geliyor. Bir tane şarj aleti var. Şarj aleti için adaptör var ve kullanım kılavuzu mevcut içerisinde. Burada da cihazın bilgileri yer alıyor. İşte burada pervaneler, kamera vesaire. Buradaki butonlar. Burada kumandamız hakkında bilgi vermiş. Ve butonların ne işe yaradığı konusunda bilgi vermiş. Ekrandaki uyarı mesajlarının ne işe yaradığını göstermiş. Ve burada da basit özelliklerden bahsediyor. Cihazımızın basit özellikleri. Ölçülerimiz 560 grammış bu drone'umuz. Uçuş süresi 25 dakika olarak veriliyor. Burada da basit teknik özelliklerimizden bahsetmiş. Kullanım kılavuzumuzun arka yüzünde de yine mevcut parçaların nasıl kullanılacağı, gerekli bakımlarının nasıl yapılacağı şeklinde bilgiler yer alıyor. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bu drone'umuz katlanmıyor. Bunu biliyorsunuz. Drone'umuz bu şekilde geliyor. Şurada gimbal'ı, gayet hassas bir gimbal'ımız var. Titreşimleri engelleyici bir yastık sistemine sahip kendisi. Açma kapama butonumuz burada. Şurada şöyle bir ayrıntı var. Buna göz atalım istiyorum. Şurada bir çıkış portumuz var. Yani buraya farklı cihazlar, farklı şeyler, donanımlar takabiliyoruz. Bunları da inceleyeceğiz daha sonra. Yine devam edelim.
Burada şarj soketimiz var arkadaşlar. Pilimizi şu şekilde yanlara basıyoruz ve pilimizi alıyoruz. Pilimiz 2000 mAh. Evet, drone'umuzun üst görünümü bu şekilde. Önden de bu şekilde görünüyor. Pilimizi tekrar takalım. Bakalım başka nelerimiz var. Bu şekilde koyalım. Ve kumandamız. Kumandamızın üzerinde kendi ekranı mevcut. İlave bağlantıya ihtiyaç duymadan kumanda üzerindeki ekranı kullanarak uçuşumuzu gerçekleştirebiliyoruz. Kumandamız güzel. Kendi içerisinde bataryası var. Şarj ediyoruz ve o şekilde kullanıyoruz. Şurada soket girişlerimiz mevcut. Bir bakalım buraya da. Evet, burada USB şarj girişi. Burada bir SD kart girişimiz var. Burada FPV üzerinden almış olduğumuz görüntüyü burada kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda şurada bir girişimiz daha var. Bu stereo gibi bir şeye benziyor. Buna da bakarız. Tam olarak ben de bilmiyorum. Kumandamız hoş, tam ele tutulabilecek vaziyette. Bir sıkıntı yok. Açma kapama düğmesi, home tuşu. Şurada da scroll'larımız var. Bir tanesi tam dönebiliyor. Bir tanesi ise yukarı aşağı şeklinde dönebiliyor. Bunun detaylarına da bakacağız. Şimdilik kumandamızı da böyle koyalım. Böyle bir adaptörümüz çıkıyor. 14 volt 0.8 amperlik. Kanatlarımız, pervanelerimiz yani kanatlarımız. USB kablomuz. Pilimiz için şarj dengeleyici. Lityum piller için ve cihaz üzerinde şarj edebilmemizi sağlayan kablomuz. Kutu içeriğimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi şu paketimizi bir açalım bakalım. Bu kablolarımızı yerinde görelim.
Evet, şu şekilde yırtarak açıyorum. Bu pil şarj kablomuz. Pilimiz bu arada 3S'miş. Üzerinde o şekilde yazıyor. 3S pil kullanıyor. Şu USB kablomuz. Onu da açalım. Evet, gayet kaliteli bir USB kablo. Bu da şarj için. Pervanelerimizi de bir açalım. Bakalım drone üzerinde nasıl gözüküyor. Onları da bir görelim. Drone'umuz katlanabilir olmadığı için pervanelerimiz de katlanabilir değil arkadaşlar. Pervanelerimiz de bu şekilde. Şimdi hemen bir takalım istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi çizgili olan kanat için bunu kullanıyoruz. Şu şekilde bastırıp çevirmemiz yeterli. Bu şekilde kilitleniyor. Çizgisiz olan yere çizgisiz pervaneyi takıyoruz. Bastırıp çeviriyoruz. Evet, bu şekilde. Yine çizgisiz tarafa çizgisiz ve çizgili tarafa çizgili gelecek şekilde. Pervane montajlarımızı da yaptık. Dediğim gibi arkadaşlar, birer tane de yedek kanat geliyor yanında. Bu şekilde. Şimdi pil şarj soketine bakalım. Verilmiş olan soketi bir tanesini buraya ve drone'umuzun altındaki şu soketi de diğer ucumuzu takıyoruz. Evet. Ve şuraya da adaptör girişimizi taktığımızda bu şekilde şarj ediyoruz. Şimdi çıkartalım. Drone'umuz bu şekilde arkadaşlar. Yani gayet kendini belli eden, ağırlığı da iyi. Tahminimce rüzgarda çok fazla savrulmayacak. Bize kaliteli bir uçuş deneyimi sağlayacak gibi gözüküyor. Şimdi biraz da cihazımızın teknik özelliklerine bakalım. Ne gibi özellikler barındırıyor?
Hemen şöyle yapalım. Kolay kullanım kılavuzu üzerinden teknik özelliklerimizin bulunduğu yere gelelim. Arkadaşlar drone'umuz 500 metre ile yazılım olarak sınırlandırılmış durumda. Bunun üzerine çıkabiliyor muyuz bilmiyorum. Bunu test edeceğiz. Ve merkezden uzaklığı, yani bizden kullanıcının yer istasyonundan uzaklığı da en fazla 1000 metre olarak verilmiş. Bunun daha yukarısına gidebilip gitmediğini uçuşlarımızda, uçuş testlerimizde birlikte göreceğiz. Burada yine bizi ilgilendiren detaylara bakalım. Arkadaşlar uzaktan kumandamızın özelliklerini vermiş. Ölçülerimiz, işlem frekansları 2.4 GHz, 5.8 GHz aralığında. Şarj edilebilir lityum batarya varmış kumandamız üzerinde ve 2950 mAh 5 volt 2 amperlik bir şarj cihazıyla şarj edilebilir diyor. Memory kart tipi microSD, maksimum 32 GB'a kadar desteği varmış. Yine burada çalışma sıcaklığı ve kullanılabilir yükseklik 500, pardon, kontrol edilebilir için 5000 metre diyor. Yani bu çok yüksek. Bunun kontrol edebildiği alan için. Fakat sanırım yazılımla bu sınırlandırılmış durumda. Yani cihazımızın ben hiç 5000 metre gittiğini duymadım. Daha önce bizden önce çekilmiş uçuş videolarında da böyle bir şey görmedim. Bakalım göreceğiz. Tabii teknik özellik olarak dediğim gibi yapabilir bunu. Ama yazılım olarak sınırlandırılmış durumda büyük bir ihtimalle. Cihazımızın batarya özellikleri, yani pilinin özellikleri. Şarj edilebilir lityum bataryaymış kullanmış olduğu. 162 gram sadece batarya ağırlığı, kapasitesi 2000 mAh, 11.1 voltaj, sınır voltajı 12.75 diye geçiyor. Gimbal'ımız, biraz ondan bahsedelim ki bizi daha çok bu ilgilendiriyor. Alacağımız görüntü kalitesini bilmemiz açısından. 0.90 derecelik bir açıya sahip. Lens olarak FOV 80 derecelik bir lens kullanılmış. Bakalım burada. Kamera diyaframı f2.0. Burada işte fokal ölçüleri vesaire vermiş. 1.1 bölü 3, 3, 1 bölü 3.2 CMOS sensör var üzerinde.
8 megapiksellik diyor. Efektif pikselimiz 8. Burada işte ISO değerlerini vermiş. 13.200 video, 10.600 fotoğraf çekim için. Shutter speed 4-1 8000S demiş. Video çözünürlüğü 1920'ye 1080'de 30 fps, 1920'ye 1080'de 25 fps olarak ayarlanabiliyor. Maksimum foto çözünürlüğü ise 3264'e 2448 piksel olarak verilmiş. Dosya sistemi FAT32 exFAT olarak destekliyor. Resim formatı ise JPEG olarak, video formatı olarak MP4 kullanıyor. Burada da şarj balans aletini vermiş. Yani şu aletten bahsediyor. Input 14 volt 0.8 amper ve output olarak 11.1 volt 0.8 amper olarak çıkış verilmiş, bahsedilmiş. Evet arkadaşlar, kutu açılışında da bahsetmiştim. Şurada bir portumuz var. Burada D portu. Buraya ekstradan bağlanacak bazı aparatlar var. Buradan bu aparatları kontrol edebiliyoruz. Yani bu bir LED olabilir, bir tutucu aparat olabilir. Mekanik bir aparat, mekanik elektronik. Onun kontrollerini buradan yapabiliyoruz. Fimi'nin A3 drone'u bize burada müsaade edebiliyor. Dediğim gibi farklı şeyler takılabiliyor. Evet arkadaşlar, genel olarak drone'umuzu inceledik. Genel görüntümüz bu şekilde. Bu drone ile ilgili iyi işler çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki artık bu uçuş filomuza katmış olduğumuz 3. drone'umuz. Fimi de zaten kendini kanıtlamış bir marka. Bununla ilgili de uçuş videolarımızı zaten göreceksiniz. Bundan sonraki projelerimizi ve bunun gibi birçok testi görebilmek için bizi takip etmeye devam edin. Bizim yapmış olduğumuz işleri daha da genişleterek sizin beğenilerinizle ancak bu enerjiyi kendimizde hissedebiliyoruz. Bizi bu şekilde motive ederseniz memnun oluruz. Tekrar diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.